Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. iki numaralı Golden Knight ve altı numaralı Keep Time ikişer boy kadar geç başladılar. Orta kulvardan gelen dört numaralı Grand Lara liderliği aldı. iki buçuk boy kadar gerisinde ikinciliğe iç kulvardan yedi numaralı Silver Plane, hemen dışında bir numaralı Marca Tobianca girmeye çalışıyor. Bu ikilinin bir boy gerisinde dış kulvarda beş numaralı Golden Bird, onun dışında iki numaralı Golden Knight, sağrısında iç kulvarda sekiz numaralı Yeni Gelin, yarım boy geride orta kulvarda altı numaralı Keep Time, iki boy geride dokuz numaralı Riri, onun yarım boy gerisinde iç kulvarda üç numaralı Gamova sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Liderliği dört numaralı Grand Lara yapıyor. Fark iki buçuk boy kadar iç kulvarda yedi numaralı Silver Plane, hemen dışındaki iki numaralı Golden Knight ikilisi aradaki farkı azaltmaya çalışıyorlar. Yarım boy kadar geride orta kulvarda dördüncülükte bir numaralı Marca Tobianca var. Onun bir buçuk boy gerisinde dış kulvarda altı numaralı Keep Time, hemen içinde beş numaralı Golden Bird, iki buçuk boy geride dış kulvarda dokuz numaralı Riri, onun yarım boy gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Yeni Gelin, bir boy kadar geride iç kulvarda üç numaralı Gamova sırasıyla son bin metreye girilmek üzere. Koşunun lideri dört numaralı Grand Lara, fark bir buçuk boy kadar. İkincilikte yine iç kulvarda yedi numaralı Silver Plane var. Hemen dışında iki numaralı Golden Knight, onun bir boy gerisinde orta kulvarda dördüncülüğü altı numaralı Keep Time geride. Daha sonra bir numaralı Marca Tobianca yarım boy geride iç kulvarda beş numaralı Golden Bird bir boy geride dokuz numaralı Riri, onun bir buçuk boy kadar gerisinde içeride sekiz numaralı Yeni Gelin, daha sonra üç numaralı Gamova sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Öndeki farklar azaldı. dört numaralı Grand Lara yarım boy kadar önde. iki numaralı Golden Knight onun da olan farkı daha da azaltmaya çalışıyor. Üçüncülükte sağrısında dış kulvarda altı numaralı Keep Time, hemen içinde yedi numaralı Silver Plane, daha geride dış kulvarda bir numaralı Marca Tobianca içeride beş numaralı Golden Bird, en dış kulvarda dokuz numaralı Riri sırasıyla son dört yüz metreye girildi. İç kulvarda dört numaralı Grand Lara bir boy kadar önde, dışarıdan Golden Knight, onun dışından Riri, içeriden beş numaralı Golden Bird, içeriden üç numaralı Gamova'nın çabalarıyla son iki yüz metreye yaklaşılıyor. Fark yarım boy kadar dört numaralı Grand Lara ve beş numaralı Golden Bird dışarıdan dokuz numaralı Riri'ye atak yaptı. Son yüz metreye gelirken orta kulvardaki beş numaralı Golden Bird farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor ve ilk koşuyu beş numaralı Golden Bird Ahmet Çelik'le kazanıyor. dokuz numaralı Riri ikinci, yedi numaralı sekiz numaralı Yeni Gelin üçüncü, altı numaralı Keep Time'da dördüncü oldu. beş numaralı Golden Bird birinci koşuyu kazandı.